Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kadir Kalaycı. Hepiniz videomuza hoş geldiniz. Dün gece saat ikide bir video çektim. otuz dakika sürdü. Edit ile birlikte yirmi beş dakikaya falan indirdim bunu. Ama ne yazık ki bu videoyu atamadım. Çünkü video silindi, bilgisayar kafayı yedi ve format atmak zorunda kaldım. Bütün her şey gitti. Şimdi kurulumu vesaire hallettim. Haftalık kapanış da geldi. Saat zaten şu an sıfır üç sıfır sıfır sularında. Gece bu videoyu dolduruyorum. Hallettiğim zaman da zaten videoyu atacağım. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte analiz yapmamız gerekecek. Son durum nedir ne değildir bunları konuşacağız. Tekrar senaryolar çizeceğiz sizlerle birlikte. Neydi bizim kötü durum senaryomuz? yirmi yedi bin sekiz yüz ile yirmi sekiz bin dolar. Esasen fiyat oraya geldiğinde bir durağanlık göstermişti. Dönebilirdi. Ama biliyorsunuz iki bin yirmi birde servis edilen haberler tekrardan piyasamıza düştü. Bu bir bahaneydi esasen. Bu düşüş gelmeliydi. Şimdi herkes tekrardan düşüş modunu açtı. Buradan ufak bir tepkinin geleceğini, ondan sonrasında düşüşün devam edeceğini düşünenler var. Belki de siz öyle düşünüyorsunuz. Şimdi böyle mi olacak, şöyle mi olacaktan ziyade analizimizi yapalım. Sizlere anlatmam gereken olaylar var. Bunları konuşalım. Temmuz ve Eylül analizimiz vardı. Bunu konuşalım sizlerle birlikte. Çünkü diyordum ki sizlere görmem lazım. Hala daha diyorum görmem lazım. Bu video içerisinde anlatacağım her şey çok önemli. Ve bu videoyu iki x'le üç x'le bir şeyle dinlemeyin. Normal bir şekilde dinlemenizi öneriyorum ve atlamadan dinlemenizi öneriyorum. Saf bir bilgi vereceğim sizlere. Şimdiden gelen, katılan herkese, dinleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olarak ve videolarımıza daha çok like atarak daha fazla insanın görmesine yardımcı olabilirsiniz diyorum. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Videolarımıza daha çok like atarsanız daha fazla insan sizler sayesinde videolarımızı görebilir diyorum. Ayrıca Twitter hesabımı da takip etmeyi unutmayın. Oradan da önemli paylaşımlar yapıyorum. Kadir Kalaycı yazdığınız zaman Twitter'dan zaten çıkacaktır. Şimdi hiç uzatmadan videomuza geçelim. Öncelikle arkadaşlar geçmişe gidelim ve geçmişle bir muhasebe yapalım sizlerle birlikte ki günümüze hakim olabilin. Bu video içerisinde bir senaryo çizeceğim. Bu senaryonun gerçekleşme ihtimali çok yüksek. Herkes tekrardan düşüş modunu açmış durumda ve cidden de öyle, iki yüz günlük hareketli ortalamamızın vesaire altındayız. Ama ben bunun fake olarak çalışacağını düşünüyorum. Bunu konuşacağız. Nasıl haftalık kapanışımız iki hafta peş peşe hareketli ortalamamızın altında oldu ve sonrasında orada fake olarak çalışacağını söyledim ve ondan sonrasında otuz bir bin altı yüz dolarları gördük. Ve şu anda tekrar yirmi altı bin dolar fiyatındayız. Ne oluyor? Burada otuz bin dolar fiyatından sert bir düşüş yiyoruz ve bu noktayı zaten sizlere anlatıyorum. Burası çok önemli bir destek noktamız. Neresi? Burayı bir range olarak kabul edelim. otuz üç ile yirmi sekiz arası çok önemli bir destek noktamızdı eskiden. Ama şimdi çok önemli bir direnç noktası olarak çalışıyor. Bu da gayet normal. Bu bize ne demek ister? Bunu birkaç kez tercüme ettim sizlere. Eğer ki fiyat otuz üçleri geçmeyi başarabilirse çok sert bir mum atar ve Direkt kendimizi otuz altılara kırklara atarız. Bunu göreceksiniz. Fiyat otuz üçü geçtiğinde çok sert bir şekilde gittiğimizi göreceksiniz. Lakin biz buraya geçemiyoruz. Çünkü önemli destek noktamız geçmişti. Şimdi çok önemli bir direnç konumu olarak karşımıza çıkıyor. Şu grafiği bu şekilde okumamız lazım arkadaşlar. Burada nereye düşüyoruz? on yedi bin altı yüz dolarlara düşüyoruz. on yedi bin altı yüz dolarlara düştükten sonra ne oluyor? yirmi beş bin dolarlara tam milimetrik bir şekilde temas ediyoruz ve arkadaşlar buraya temas ettikten sonra aşağı düşüyoruz. Aşağıda bir süre oyalandıktan sonra yukarı aşağı vesaire burası destek olarak çalışıyormuş gibi duruyor ama çalışmıyor. Ne oluyor arkadaşlar? yirmi bir bin dört yüz liraya çıktıktan sonra F T X haberi geliyor ve buradan aşağı çöküyor. Burada global dönüyordu. Global yukarı gidiyordu. Nasdaq, S and P beş yüz, yüz gibi endeksler yukarı gidiyordu ve Bitcoin düşüyordu. Ayrıca D X Y endeksi de düşerken Bitcoin yine düşüyordu. Ondan sonrasında arkadaşlar fiyatımız on beş bin beş yüzlere düşüyor. Ve biz zaten buradan önce, yani bu düştüğümüzden beri on yedi Haziran iki bin yirmi ikiden itibaren analizlerimize başlıyoruz. Arkadaşlar bu sene içerisinde kötü durum senaryomuz on yedi bin beş yüz ve on altı bin dolar. İlk çeyrekte yirmi sekiz bin dolarları göreceğimizi bekliyorum ve altcoin'lerde iki kat üç katlık çıkışlar bekliyorum. Zaten ona göre sepetler yaptık ve altcoin'ler yaptık ve onlardan hepsinden vurduk zaten. iki kat üç kat vesaire. Bitcoin aldık on altı bin beş yüz civarından, ilk çeyrekte Mart ayında yirmi sekiz bin dolardan sattık. Öncelikle arkadaşlar burada zaten haftalık kapanış on altı bin doların altına gelmedi. Bunu zaten sizlere göstereyim. Olayı iyi bir şekilde anlatacağım sizlere ki olayın içinde olup iyi anlayabilin. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bakın burada haftalık kapanış on altı bin dolarların altında gelmediğini görüyorum ve sonrasında Bitcoin alıyorum. Kötü durum senaryomuzun çalıştığını düşünüyorum. Ondan sonrasında arkadaşlar buradan güzel bir yükseliş başlıyor. yirmi dört bin iki yüz yirmi altıya gidiyoruz. Sonra güzel bir düzeltme yirmi bir bin dört yüzlere kadar. Çünkü buraya kadar kimse inanmıyor. Ve bu büyük resimde biz burada konsolide olduk. Nereyle nere arasında? yirmi beş çok önemli bir direnç. Cidden geçilmiyordu. Ve ondan sonrasında on sekiz bin dokuz yüzde çok önemli bir destek. Kırıldığı zaman da altına sarkıyorduk. Bir defa sarktık. Çünkü niye? Sert yükselmesi lazımdı. Altına sarktırdılar bu desteğin ve ondan sonrasında sert yükseldik. iki bin yirmi üç yılında da nereyi gördük? otuz bir bin beş yüz dolar civarında. Sonrasında bakın burada çok güzel analizler yapıyoruz. Diyoruz ki arkadaşlar bakın burası çok önemli bir direnç. Yine buraya temas edeceğiz ve sert düşeceğiz. Ben olsam sert düşürürüm. on dokuz bin beş yüzlere yirmi bin dolarlara düşürürüm. İnanmayanları trenden atarım demiştim. Ve on dokuz bin beş yüze düşerek iki yüz günlük hareketli ortalamamıza temas etmiştim. Milimetrik bir şekilde. Buraya temas ettikten sonra burada birçok oyuncu patladı. Hatta burada arkadaşlar yabancı kanallar bir kanal trendi atıyordu. O trendi temas ettiğini ve milyon dolarlık long işlemleri açıyordu. Bunu Türk yapanlar da vardı. Öyle işlem açanlar vardı vesaire. Bunların hepsi patladı. Çünkü sizleri teşvik ediyorlar. Unutmayın arkadaşlar, adamlar sizin nereyi takip ettiğinizi ve Nereye baktığınızı biliyorlar ama atladığınız nokta var. Yok şu kanal varmış, yok obo varmış, yok bilmem ne varmış. Bunlar ayı döneminde işlemez. Formasyonlar ayı döneminde işlemez ama boğa döneminde çok güzel formasyonlar işler. Bilginiz olsun. Bu yüzden bu grafiği okuyan en iyi şekilde bu yolu öngörecektir. Biz de bunun sayesinde bu yolu en iyi şekilde öngördük. Yani teknik meknik şu anda hikaye. Ha, boğa dönemine gireriz. Cidden çizelim çanak kulpu, ne bileyim formasyonları ama şu anda onun yeri ve vakti değil. Bu grafiği okuyacağız. Bu grafik bize ne diyor? Onu tercüme edeceğiz. Globalde bakacağız ve ikisini bir harmanlayıp yorumumuzu katacağız. Yani arkadaşlar işin kısacası burası çok önemli dirençti ve on sekiz bin dokuz yüz arasında gidip geliyordu. Ne oldu? Burası kırıldı on sekiz bin dokuz yüz, sonra sert yükselmek için yukarı gitti. Tamam, bunu konuştuk. Ondan sonrasında arkadaşlar bakın burası kırılıyor, sert bir yükseliş başlıyor otuz bir bin dolarlara kadar. Şimdi bizim burası önemli bir direncimiz. Yani eski çok önemli destek seviyesi olan şimdi de çok önemli bir direnç konumu. Tamam mı? Şimdi ben bir senaryo belirliyorum bu tabloya göre. Öncelikle bu tablonun en dibi yirmi dört bin dolarlar olmalı. En yükseği de otuz iki bin dolarlar arkadaşlar. Biz otuz iki ile yirmi dört arasında gidip geleceksek veyahut da yirmi dört bin yedi yüz yirmi dört bin sekiz yüz arasında gidip geleceksek biz tekrardan burada bir range oluşturduk. Nasıl buradaki range gibi yapmışsak bunu, biz burada bir range oluşturduk ve bu range'in de altı yirmi üç bin dolarlara yirmi dört bin dolarlara tekabül ediyor. Arkadaşlar ben size Bitcoin'in retest olayını anlattım ve ben bunu anlattığımda fiyat arkadaşlar otuz bin dolar civarındaydı. Buraya bir retest bekliyorum demiştim. Bu retest atılırsa korkmayın demiştim ve ona göre senaryoları çizmiştik sizlerle birlikte. Neydi senaryomuz? yirmi dört bin yedi yüz ila yirmi altı bin dolar. Ve gördüğünüz üzere burada fiyat arkadaşlar tam yirmi dört bin yedi yüz dolarlardan döndü Binance üzerinde. Biz burada yine dibi vurduk. Sonrasında arkadaşlar buradan döndü. Arkadaşlar biz o bu şu bu fenomen gibi değiliz. Ortamın rengine bürünmüyoruz. Kırmızı ise kırmızı, yeşilse yeşil. Adam düşüyor, daha çok düşeceğini düşünüyor. Yok şuradan tepki alırsa ona bakacağım. Yok buna bakacağım. Oyun oynuyor sizinle. Ama biz ne yapıyoruz? Güzel analizler yapıyoruz ve tek analizler yapıyoruz. Senaryoları belirliyoruz. Önümüzü öngörmeye çalışıyoruz. Şu anda da arkadaşlar Bitstamp üzerinde nereye düştük? yirmi beş bin yedi yüz dolarlara, Binance üzerinde yirmi beş bin yüz dolarlara vesaire, bu borsadan borsaya farklılık gösterdi. Ve bir ikili dip oluşum var. Günlükte de tam istediğim mum tip var. Buradan bizim ilk öncelikle önemli noktamız neresi arkadaşlar? Tam olarak şu nokta, yirmi yedi bin yüz yetmiş sekiz dolarlar. Ondan sonrasında arkadaşlar düşüşün başladığı yer bizim için önemli olacak. Yani yirmi sekiz bin dört yüz dolarlar, yirmi sekiz bin yedi yüz dolarlar önemli olacak. Bu yirmi sekiz bin yedi yüz dolarlar eğer ki geçiliyorsa ve tekrardan buraya gidip denemeye gidiyorsak bu sefer arkadaşlar bu önemli direnç konumumuzu kırmamızı beklerim. Ama eğer ki biz bu range içerisinde bir iki ay oyalanacaksak ve bu range'in altında Aynı buradaki gibi kalacaksa, yani ne oldu? Burada bir range vardı yirmi beş bin dolar ile on sekiz bin yedi yüz arasında ve kırıldı. Neden kırıldı? Daha fazla çıkabilmek için ve bu kırılım daha fazla çıkabilmesini sağladı. Çünkü yakıt yok. İnsanlar zaten bıkmıştı. Yukarı çıktığında sürekli malını satıyordu. İnanmıyorlardı da. Düşerken daha çok düşüşün olacağını düşünüyorlardı. Çıkarken de daha fazla çıkışın olacağını düşünüyorlardı. Ne oldu? on beş bin beş yüze indirdiler. Orada herkes on K'yı, on üç K'yı, bütün fenolar. Bütün fenolar on K, on üç K'yı konuşuyordu. Ben ne dedim? İlk çeyrek yirmi sekiz bin dolarlar geliyor dedim ve geldi. Biz de sattık. Yani icraata da döktük işi arkadaşlar. Kısacası sadece lafta değil, icraat da yapabilmek çok önemli. Bu yüzden sen düşüş bekliyorsan aç short'unu geç, bak dalgana. Ha, ben sana burada senaryoları çiziyorum. Bu senaryolar dahilinde toparlıyorum. En dibi yirmi üç bin dolarlar olmalı eğer ki olacaksa. yirmi üç bin dolarlar, yirmi iki bin sekiz yüz dolarlar bu range'in altına inecekse, aynı buradaki senaryo olacaksa en tepesi de otuz iki bin dolarlar olmalı. Yani bu range arasında gidip gelirsek bir iki ay veyahut da sene sonuna doğru sert bir düşüş beklemiyorum. Ama biz burayı bir iki ay içerisinde kırıp deviriyorsak, dediğim gibi kırklara, kırk beşlere, ellilere, otuz altılara gidiyorsak yine konuşacağız. Oralardan haberler gelebilir. Bakın Çin tarafından haber gelebilir. Bakın Çin tarafından haber gelebilir dedim. Evergrande haberi geldi. Hiç beklemediğim bir haber. Yani iki bin yirmi bir yılında batan şirket bir daha battığını sana açıklıyor. Çok saçma bir piyasanın içerisindeyiz. Bu yüzden arkadaşlar şu an fiyatımız kötü bir noktada değil. Buradan son videolarda dediğim gibi bir dönüş beklerim kısa ve orta vadede yirmi yedilere, yirmi sekizlere buralara temas etmemiz lazım. Özellikle pazartesi salı günü yukarı doğru mumlar attığımızı görmemiz lazım. Herkes shortta. Eğer ki arkadaşlar böyle bir şey yaşanırsa, böyle yatay bir süreç, burada her düşeceğimizi düşünebilir. Veyahut da dediğim gibi bu range arasında hala daha gidip gelmeye devam edersek yine herkes düşeceğimizi düşünebilir. Çünkü bu önemli direncin geçilmediğini gören insanlar daha fazla alta düşeceğimizi düşünür. Bu normal bir düşüncedir. Yani psikolojiyi okuduğumuz zaman. Gördüğünüz gibi bir defa deniyoruz, düşüyoruz. İkinciyi deniyoruz, düşüyoruz. Burası niye? Çünkü çok önemli bir destek konumumuzdu. Şimdi biz burayı nasıl kıracağız? Dediğim gibi bu kötü durum senaryomuzu aklınızın köşesinde tutmanıza fayda var. Ama kötü değil. Şimdi gelelim altcoin'lere ve piyasamıza. Sen yüzde otuz, yüzde kırk ne bileyim zarardasın. Bunları konuşuyoruz her videoda seninle birlikte. Senin bugün ne bileyim X bir coin'i kırk sentten almışsındır, bir dolardan almışsındır. Şu anda da fiyatı kırk senttedir, otuz senttedir, yirmi senttedir. O dönemin içerisine girdiğimizde senin onun bir dolardan aldığının bir önemi kalmayacak. Ama bu piyasa koşullarında izlemeniz gereken strateji şu. Aldığınız bir coin'i yüzde kırk aşağı düştünüz, sonra iki ay üç ay sonra yüzde yüz yaptınız. O piyasa koşullarına göre Onu yüzde yüzüne satıp bedava coinler almanız veyahut da alttan almak için kovalamanız. Ama bunu yüzde yüz yapmanız lazım. Çıkmıştan kurtulup çıkmamışa geçmeniz lazım. Sürekli portföyü büyütmeye çalışmanız lazım ve boğa sezonuna hazırlık yapmanız lazım. Bu boğa sezonunu herkes iki bin yirmi dört iki bin yirmi beşte bekliyor. Bu senenin sonlarına doğru bir şeyler olabilir. iki bin yirmi dört ilk çeyrekte bir şeyler olabilir. Çünkü F E D faiz indirimine geçecek. Ondan sonrasında dünyada tekrardan dört beş ay önce anlattığım gibi Covid vari haberler olabilir. Para basımını tetikleyici bir şeylerin olmasını öngörüyorum. Tekrardan o para basılacak. Dünyanın ayarının kaçtığını söylüyorum size. O para basılmak zorunda. Bak adamlar şu anda boşu boşuna oyun çekiyor, sinema çekiyor. Yok faizleri indiriyoruz, yok düşürüyoruz, yok şöyle oluyor. Yani eski dünyada değiliz arkadaşlar. Artık adamlar ipin ucunu kaçırdı. iki bin sekiz kriziyle birlikte deli para bastı. iki bin yirmide çok acayip para bastı. Bu yüzden Amerika para basmadan duramayacaktır uzun vadede. Şu an para arzı yatay gibi gözüküyorsa veyahut da yukarı doğru gidiyorsa hafif hafif, bu o kadar da önemli değildir. Bu adamlar eninde sonunda para basmak zorundadır. Sadece Amerika değil, bütün devletler para basıyor ve basmak zorunda. Anlatabiliyor muyum sizlere? Bütün fiyat para birimlerinin enflasyonu var. Bütün fiyat para birimleri değer kaybetmeye devam ediyor ve bütün fiyat para birimlerinin alım gücü düşmeye devam ediyor. Biz yüzde seksen düşerken öbürü yüzde beş, yüzde on düşebilir. Ama düşmeye mahkumlar arkadaşlar. Gelecek kriptoda, gelecek blockchain'de, gelecek doğru düzgün altcoin'lerde, gelecek I O T teknolojisinde olabilir. Bunu zaten anlatıyorum sizlere. Bu teknolojileri anlatıyorum sizlere. Bu yüzden arkadaşlar bu grafiğe baktığımda uzun vadede bir problem zaten kimse görmüyordur. Ben de görmüyorum. Herkes şu an dipleri konuşuyor. on beşe bir daha düşeceğimizi söylüyor. Ha, olursa da o zaman ona bakarız. Ama benim böyle şu an öyle bir beklentim yok. Çünkü dibi vurduğumuzu gösteren analizlerimizi yaptık. Dip gelmeden önce o analizimi anlattım. İğnelere çökmemiz gerektiğini, Bitcoin'i hep iğnelere çökmüş vesaire. yirmi iki yirmi ikide döneceğiz dedim. yirmi iki yirmi ikide zaten dip yapıldı. Dip çoktan yapıldı. Bu yüzden ha sen beklersin dibi, bekle, sıkıntı yok, ne yaparsan yap. Ama ben bir dip beklemiyorum, onu sizlere söyleyeyim. Ben üstüne burada eğer ki yatay gidersek bu senenin sonuna doğru iki bin yirmi dört ilk çeyrekte alevleneceğini düşünüyorum piyasanın. Ha biz buradan iki bin yirmi üç senesi içerisinde otuz altıları, kırkları, ellileri görme gibi ihtimalimizin olduğunu da anlatıyorum sizlere. Buraları da görürsek arkadaşlar o zaman o zaman konuşmamız gerektiğini söylüyorum. Şimdi son olarak Temmuz ve Eylül analizimiz vardı. Arkadaşlar bu analizimiz şu anda tutmamış gibi gözükebilir. Belki rotarlı analizimiz vardı. Onunla birlikte işleyecek. Bunu da bilemiyorum. Ama benim size anlattığım tek şey şu. Eğer ki Temmuz ve Eylül arasında bir şeyler olacaksa veyahut da olmayacaksa bu bana yol gösterecek. Bu yüzden son bir ayımız kaldı. Bu bir ay bittiğinde bana güzel ışık yanacak. Çünkü Temmuz ve Eylül dememin sebepleri var. Eylül'de belki yeni bir defter açılır. Altcoin'lerde bir iki x üç x çıkış görürüz. Bunu da yaşayabiliriz. Hatta Bitcoin'in otuz altıya kırka gittiğini görebiliriz. O anda yataya gider orada bir yerde. Sonra altcoin'lere iki kat üç kat çıkışları getirir. Sonra piyasa çöker vesaire. Şunu unutmayın. Bu piyasayı kaçırıyorum duygusunu vermeden altcoin'lerde bunu yapmaları lazım. üç katla dört katla vesaire böyle yavaş yavaş yedirte yedirte yükselişlere getirirlerse o zaman piyasa çökebilir diyebilirim. Ama şu anlık öyle bir durum yok. R S I'miz iki bin yirmi sezonunda crash yediğimiz seviyeye döndü. Bayağıdır arkadaşlar bu aralıkta gidip gelmeye devam ediyoruz. Bu resime cidden iyi bir şekilde bakmanızı öneriyorum. İkili dip oluşumu var. Haftalık kapanışımız geldi. Son olarak ona bakalım. Haftalık kapanışımızda arkadaşlar buradaki desteğimizin yani yirmi beş bin dokuz yüz yirmi beş seviyesinin üzerinde geldi. Nerede geldi bu? yirmi altı bin yüz doksan sekizde geldi. Burada bir dediğim gibi ikili dip oluşum var. Burada bu hafta içerisinde veyahut da öbür hafta içerisinde yukarı dönme olasılığımız yüksek. Son olarak arkadaşlar haftalık bazda yirmi günlük hareketli ortalamamızın altındayız. Bunun üzerine döndüğümüzü görebiliriz ve bunun üzerine döndüğümüzü gördüğümüz zaman da sert bir yükseliş başlayacaktır ve bu hiç kıramadığımız direnci çok sert bir şekilde geçerek otuz altı kırk seviyelerine gitmemiz ihtimaller dahilindedir. Dediğim gibi o range'i aklınızda tutun. Destek seviyelerini vermeme gerek yok. Kötü durum senaryosu belirledik. Bu range'in en dibi yirmi üç ile yirmi dört arası olmalı dedim sizlere. yirmi dört bin yedi yüzlere geldiği zaman tepki alabiliriz. Ama ben buradan geçtiğimiz videolarda beklentimi hala daha koruyorum. Bir yükseliş bekliyorum. Bakalım bu yükseliş geldiğinde yirmi yedi bin yedi yüzlere sekiz yüzlere temas ettiğinde nasıl bir tepki gelecek? Bunu merak ediyorum sadece. Buradan red işi görürsek o da fake olarak çalışıp tekrardan sert bir şekilde vurabilirler. Unutmayın şu anda herkes düşüş konuşuyor. Aman vermeden de yükseltebilirler. Bunu yapabilirler. Kimsenin böyle bir beklentisi yok. Herkes short yazmış. Herkes short'a girmiş. İyi bir şekilde ortamı sezmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Son olarak arkadaşlar şunu hatırlatmak istiyorum. Bunu ara sıra sizlere hatırlatıyorum. elli iki yüz keşimi geliyor haftalık bazda. üç günlükte de Golden Cross var. Onun düşüşünü yaşamış olabiliriz ve onun fake düşüşünü yaşamış olabiliriz. Bu yüzden buralardan dediğim gibi ben yükseliş bekliyorum. Açık söylemek gerekirse. Ha buradan üç ay içerisinde de bir Golden Cross yaşanacak bu haftalık bazda. Bu çok zor oluşuyor. Bu Golden Cross yaklaştığında fiyat kırklarda ellilerde olursa bu sefer çakılma olabilir. Veyahut da bir miktar yükselttikten sonra çakılma olabilir. Onu o zaman konuşacağız. Bu yüzden üç ay içerisinde bir çıkış gelmesi gerektiren verimiz bu elli iki yüz kesişimi. Günlük bazda çok önemli bir olay yaşıyoruz. İlk defa iki yüz günlük hareketli ortalamamızın altına düştük. iki yüz elli iki yüz altmış gün sonra ve bunun da fake olarak çalışıp iki yüz günlüğü üstüne alacağını düşünüyorum fiyatın. Yani şu anda yirmi yedi bin dört yüzlerin üstünde günlük kapanış işi alevlendirir, olayı fitillendirir diyorum. Anlatmak istediklerim bu kadar diyorum arkadaşlar. Buraya kadar dinlediysen kalp at, bir şeyler yap.
Anlayayım seni buraya kadar dinlediysen. Videolarımızı gelip dinlediğiniz için herkese çok teşekkür ediyorum. Bu nezaketi gösterdiğiniz için herkese çok teşekkür ediyorum. Verdiğiniz önemlerden ve ilgilerden alakalı hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Benimle birlikte bunca zaman acıyı çekip hiçbir şekilde insanlığını bozmayan insanlara da çok teşekkür ediyorum ve sizleri çok seviyorum. Siz kendinizi biliyorsunuz. Burada tüm kalbimle diyorum ki vuracağız. Bakın sizlere işaret fişeğini atacağımı söylemiştim. Hala da atmadım. Atsaydık vuracağımızın göstergesiydi. Fişek burada atılmayacağını sizlere söylemiştim. Sadece iki kat üç kat çıkışların gelmesi gerektiğini söylemiştim sizlere. Biz öyleyken böyle, şöyleyken şöyle, kötülerimizi örtbas edelim, iyilerimizi gösterelim gibilerinden değil arkadaşlar. Sadece analiz yapıyoruz. R S I'larımız dipte, indikatörlerimiz gevşedi. Yükselmememiz için hiçbir sebep yok ama ya sert yükselmemiz lazım inandırmaması için. Çünkü o sert yükselirken aa içeri alacak falan filan muhabbeti dönsün. Veyahut da arkadaşlar biraz daha yatay gittikten sonra iki yüz günün üstüne alsın, sonra bir daha altına düşsün falan, burada konsolide olsun, ondan sonra yükselsin gibi birçok senaryo ve simüle edilebilecek olaylar var. Velhasıl kelam arkadaşlar, gelen katılan herkese çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza daha çok like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın arkadaşlar. Videoyu attığım zaman direkt önünüze düşer ve dinlersiniz hızlı bir şekilde. Bildirimleri açın kesinlikle. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.